Bir hafta sonu, dört kişilik bir aile alışveriş yapmak için bir alışveriş merkezine gider. Bugün hem kıyafet alışverişi yapacaklar, hem ev için birkaç eşya alacaklar, sonunda yemek yiyecekler. Onların bu yolculuğu boyunca karşılaştıkları matematik problemlerini birlikte çözeceğiz. Anne ve baba günün planını konuşur. Önce kıyafet mağazasına, sonra ev eşyası bölümüne gideceklerini, en sonda yemek katında oturup dinleneceklerini kararlaştırırlar. Günün ilk durağı olan kıyafet mağazasına doğru birlikte yürümeye başlarlar. Aile kıyafet mağazasında çocukları için kıyafetlere bakar. Anne pembe bir elbiseyi kızının üzerine tutarken kız neşeyle gülümser, baba ise oğluna uygun bir tişört gösterir. Elif, ben bu elbiseyi beğendim. Fiyatı yedi yüz otuz beş T L, der. Emre, ben de bu tişörtü beğendim. Fiyatı üç yüz yirmi beş T L'ymiş, der. Annenin alacağı kazağın fiyatı beş yüz yetmiş T L, babanın alacağı gömlek ise yedi yüz beş T L'dir. Emre kasaya gitmeden önce ne kadar ödeyeceklerini bulmak için hangi işlemi yapacağını düşünür. En uygun işlemin toplama işlemi olduğuna karar ve işlemi hesaplar. Kasaya giderler ve kasiyer, merhaba hoş geldiniz, toplam tutar iki bin beş yüz otuz beş T L'dir, der. Baba kasiyere iki bin altı yüz T L uzatır ve Emre ne kadar para üstü alacaklarını düşünmeye başlar. Emre bu problem için en uygun işlemin çıkarma işlemi olduğuna karar verir. Çıkarma işlemini yapar ve sonucu yetmiş beş bulur. Baba, aferin oğlum doğru hesapladın, der ve kasiyer yetmiş beş T L para üstünü uzatır. Bu mağazadan çıkarlar ve ev aletleri almak için başka bir mağazaya doğru yürürler. Aile mağazaya girer ve etrafa bakınıp ne alacakları hakkında konuşmaya başlarlar. Aile kahve makinelerinin olduğu kısma geçer ve baba çocuklara sorar. En uygun olanı veya en pahalı olanı seçseydik bunlar hangileri olurdu, der. Çocuklar kendi aralarında konuşmaya başlar ve Elif, en uygun olanı için en düşük fiyatlı olanı. Emre de, o zaman en pahalı olan için de en yüksek fiyatlı olanı seçmeliyiz der yani. En pahalı olan bin dört yüz doksan T L olan, en az olan ise bin elli T L olandır der. Baba, aferin çocuklar doğru bildiniz, der ve bin elli T L'lik kahve makinesini alırlar. Daha sonra robot süpürgelerin olduğu yere gelirler ve fiyatları incelemeye başlarlar. Çocuklar tekrar düşünür ve Elif, en yüksek fiyatlı olan on iki bin dokuz yüz elli T L olan. Emre, en düşük fiyatlı olan ise üç bin sekiz yüz kırk T L olandır, der. En uygun fiyatlı olan robot süpürgeyi almaya karar verirler. Elif aldıkları iki eşyanın toplam fiyatının hangi sayıya yakın olduğunu hesaplamaya çalışır. Elif düşünür, üç bin sekiz yüz kırk T L dört bine, bin elli T L ise bine daha yakın, o halde toplam tutar beş bine daha yakındır. Emir ise tam fiyatı hesaplamak için bu iki sayıyı toplar ve sonucu dört bin sekiz yüz doksan bulur.
Kasaya gelirler ve kasiyer Emir'in sonucu doğru bulduğunu, toplam tutarın dört bin sekiz yüz doksan T L olduğunu söyler. Baba sorar, peki en pahalı iki eşyayı alsaydık toplam tutar ne kadar olacaktı? Ve şu an ödediğimiz miktarın üzerine ne kadar daha ödememiz gerekir, diye sorar. Baba parayı öder ve alışverişlerini tamamlarlar. Aile yemek bölümüne çıkar ve yemek yerler. Yemeklerini yedikten sonra kalan atıkları toplarlar. Çocuklar çöp kutusuna doğru giderken baba onları durdurur. Baba, çöplerimizi çöp kutusuna değil geri dönüşüm kutularına atmalıyız, der. Aile atıklarını alıp geri dönüşüm kutularının önüne gelir. Atıkları ayrıştırıp uygun geri dönüşüm kutularına atarlar. Baba, geri dönüşüm, doğal kaynakların tükenmesini önleyerek çevrenin korunmasına yardımcı olur. Atıkların yeniden kullanılmasını sağladığı için enerji tasarrufu sağlar ve çevre kirliliğini azaltır. Geri dönüşüm yaparak hem doğayı koruruz hem de gelecek nesillere daha temiz bir dünya bırakırız der. Aile alışveriş merkezinde işlerini bitirir ve çıkarlar.